Evet, Adana Kitap Fuarı başladı. Pazar gününe kadar da devam edecek. Kitaba yayın evlerinin, öğrencilerin, yazarların yoğun bir katılımı var. Adana Fuar alanında kitap fuarı ve yazarlar, yayın evleri, kitap okurları ve kitap severleri bekliyorlar.
Sana böyle bir kitap tavsiye ederim.
Evet, Ahmet Kaytancı hocamla, Müştebey hocamla beraberiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkürler sizler nasıl?
Kitap fuarı başladı.
Evet, fuara başladık. Fuar güzel gidiyor. Şu anda maşallah cıvıl cıvıl.
Çok güzel.
Öğrencilerimizin ilgisi bizi mutlu ediyor.
Evet.
Ee, vatandaşların da çok cumartesi, pazar günleri yoğun olduklarını görüyoruz.
Gelenler nerede bulsunlar hocam sizi?
Bizi gelenler kitap fuarında Altın Koza standında.
Altın Koza standı.
Altın
Evet. Şöyle gösterelim.
yedi yüz dokuz C numaralı standdayız.
Evet.
Kitaplarımız imzalanıyor.
Kitaplarınız burada hocam. Kitaplarınız Kelebekler Ülkesi.
Kitaplarımız burada.
Tabi e, Sayın Beyli olunca hemen Kelebekler Ülkesi'ni yazdık değil mi Sayın Hocam?
Evet, tabii tabii Sayın Beyli.
Evet.
Toros Dağları'nı yazdık mesela bu şekilde. Toros Dağları'nı anlatmamız gerekiyordu.
Çok güzel.
Onu anlattık. Öğrencilerimizin ilgisini çekecek bir yazarın günlüğünü yazdık. Bay Günlük adlı. Bu çocuklarımıza çok faydalı olacak bir eser olduğunu düşünüyorum. Özellikle ortaokuldaki çocukların mutlaka okuması lazım.
Çok güzel.
Kendilerine bir hedef seçerler. Biz bu hedefleri belirlemeye çalışıyoruz.
Çok sağ olun. Müştebey hocam.
Hoş geldiniz Kozan Ota ve Okan Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Nasılsınız?
İyi şükür, iyi şükür.
İyisiniz inşallah. Kitaplarınız burada. Kitaplarınızı imzalıyorsunuz.
Evet.
Evet. Nasıl geçiyor Sayın Hocam?
Okuyucular yoğun, okuyucular yoğun, güzel ilgi var. Öğrenciler, vatandaşlarımız hepsini bekliyoruz.
Kozanlı hemşerileri bekliyor musunuz?
Tabii Kozan'ın hemşerilerim mutlaka uğrasınlar.
Altın Koza yayınlarına gelsinler o zaman.
Altın Koza yedi yüz dokuz C.
yedi yüz dokuz C.
C.
Tamam inşallah. Hocam var mı bir isteğiniz? Görüşmek üzere.
Herkese selamlar, sevgiler.
Eyvallah, eyvallah.
Kozan Otağ T V'yi seviyoruz ve ilgiyle takip ediyoruz.
Eyvallah. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Adanalı tarihçimiz Cezmi Yurtsever hocamızla beraberiz. Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle Kozanlılara, sonra Adanalılara, sonra bütün insanlığa teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah, çok sağ olun. Hocam kitap fuarındasınız.
Evet.
Kitaplarınız burada, kitaplarınızı tanıtıyor. Hangi standtasınız?
Seyhan Belediyesi değil.
Seyhan Belediyesi standındasınız.
Benim son kitabım.
Gelenler, gelmek isteyenler buraya gelecekler. Doğru mu hocam?
Evet, doğru, doğru, doğru.
Çok güzel. Evet, son kitabınızı tanıtıyorsunuz hocam.
Bir Destandır Adana'nın Kurtuluşu.
Evet.
Bunu şey yaptım, bir de bunu çıkarttım.
Çok güzel. Karatepe, Kadirli.
Evet.
Evet.
Kozan tarihi, Ankara tarihi, Adana tarihi, yetmiş kitap yazan ve yayınlayan tarihçi. Okanları çok seviyorum, Kozanları da çok seviyorum.
<laughs> Eyvallah hocam, çok sağ olun. Biz de sizi çok seviyoruz. Çok teşekkürler. Çok çok sağ olun. Gelmek isteyen o zaman Kozanlılar sizi burada bulabilirler.
Evet, buraya gelsinler.
Eyvallah hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Evet, Kozanlı bir yazarımız var burada. Mustafa hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Mustafa hocam, kitap fuarındayız. Kitap imzalıyorsunuz.
Evet.
Evet, nasıl geçiyor?
Fuarımız çok yoğun.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Gençlerimiz, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz yoğun bir şekilde katılıyorlar.
Evet.
Biz de yerimizi aldık.
Hangi stattasınız?
Biz Milli Eğitim Standındayız.
Adana Milli Eğitim Stadı'ndasınız. Evet. Kitaplarınızdan şöyle bakalım kitaplarınıza. Hangi kitaplarınız var hocam?
Yüce Osman kitabımız var.
Evet.
İznik'le ilgili yazdığımız kitabımız. Masallarımız var. Kozanımız ve Adana yöremizle ilgili yazdığımız Torosların Baldıran kitabımız var.
Evet.
Biz de bu şekilde katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Buradasınız Mustafa hocam.
Evet.
Ne zamana kadar?
Bugün saat üçe kadar buradayız.
Tamam.
Kitaplarımızı inceleyeceğiz inşallah.
Tüm Kozanlı hemşerilerimizi bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Selamlar.
Eyvallah.